Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 3 tane hadis-i şerif arz etmek istiyorum. Birinci hadis-i şerifimiz Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme. Men khâfe edlece ve men edlece belegal menzile. Sadaka Resulullah. Hazreti Ebu Hureyre sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir. Ahiret hesabıyla alakalı endişeleri olan kimse yola erken çıkar ve yol boyu teyakkuz halinde olur. Yola erken çıkan da varacağı menzile mutlaka ulaşır. Tirmizi Kıyamet 18 nolu hadis-i şerif. İkinci hadis-i şerife gelince, ikinci hadis-i şerifte ise Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve selleme kâle.
İnne husne zanni min husnil ibadeti.
Sadaka Resulullah. Hazreti Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Başkaları hakkında hüsnü zan beslemek kişinin kulluğunun güzelliğindendir. Ebu Davud 2. cilt 716 nolu hadis-i şerif. Üçüncü hadis-i şerife gelince, üçüncü hadis-i şerifte ise Bismillahirrahmanirrahim. An Enes ibn Malik'in radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Men sa'ethu hati'etuhu gufire lehu ve in lem yestagfir. Sadaka Resulullah. Hazreti Enes bin Malik Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir. İçine düştüğü bir hatanın pişmanlığıyla kıvranan bir insan diliyle istiğfar etmese de affolunur. Müsned-ü Şihab 1. cilt 264 nolu hadis-i şerif. Rabbim kusurlarımızın bağışlanması hususunda dikkat etmemizi, Allah'tan af dilememizi, kul hakları varsa kul haklarına riayet ederek insanlarla helalleşmeyi, Allah'ın haklarına riayet etmeyi, Allah ve Resulünü hakiki manada sevmeyi, insanlarla iyi geçinmeyi, iftiradan, hasetten, gururdan, kibirden uzak bulunmayı Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.